Biz yine salatalıklarımızı toplamaya geldik. Bu da yetişen sebzelerimiz. Her geçen gün biraz daha büyüyorlar dememe kalmadan ben yine gördüm ki. <laughs> Aman. Evet, burada da var. Her yerdeler. Evet, çok güzel olmuş gene. Çuvala koyalım mı? Bakayım ben başları böyle. En başa geleyim de bari en başta. Uy. Aman da çok güzeller.
Şunu alalım mı?
Al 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 al. Hepsini al. Salatalık canavarlarına gelsin. Oh. Efendim aşkım. <laughs> Ay, kabak çiçek açmaya başlamış. Allah, buradalar var. Her tarafta var.
Küçük uçuk demeyip her fidanın altına bakman gerekiyor.
Ay, her taraf salatalık dolmuş burada.
Yakında yetişemeyecek.
Yakında evet, gerçekten yetişemeyeceğiz gibi görünüyor. Her tarafta. Ay, kabaklarım da çıkmaya başlamış. <laughs> Erol, bu yalnız yayılmış gitmiş bu. Aa, bu başka bir şey galiba. Bakalım bakalım bakalım. Bunlar daha bücür. Daha bunlar büyüyecekler de verecekler. Vermiş bile. Hey yavrum be, canım benim. Şunların güzelliklerine bakın. Bunların hepsini biz ellerimizle yaptık. Her şeyi tek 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 her birini kendi emeklerimizle. Evet, biraz sürünerek oldu ama bakar mısın? Biberler, her tarafta her şey ekiyoruz, uğraşıyoruz ve mis gibi size getiriyoruz. Evet, çok güzel oldular. Ve hasat zamanı müthiş. Hadi bakalım. Az olsun, ez olsun, bizim olsun. En güzeli olsun. <laughs> Hadi bakalım, hayırlı günler.